Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim Akbük'ün bitişinde Bozbük'teyiz. Burada on dönüm arsamız var. Bu denize bir kilometre yakınlıktadır. Arsa bakın tarla değil arsadır. Bu plaja, bu uzun uzadıya koylarımıza, plajımıza böyle gidiyor. Ee, buraya bir kilometre yakınlıktadır. on dönüm on beş otuz imarlı, fiyatı on iki milyon T L. on iki milyon T L'dir. Bu arsamızın on dönüm on beş otuz imarlı bu arsamızın fiyatı on iki milyon T L pazarlıklıdır. Bu denizde gördüğünüz gibi gözyaşı gibi tertemiz bir denizdir. Yosun, şu bu hiçbir şey yok. Evet, Bodrum Havalimanı'na da yakın, iki buçuk kat imarlıdır ya da iki kat desek daha iyi. Buçuğu müştemilatı projeden saymıyorlar. Biz de bu çevreyi ne yaptık? Çevreyi de drone bu sunumdan sonra, yani bu, bu videomda drone görüntülerini de size arz etmeye çalışacağım. Videoma ekleyeceğim, bilginiz olsun. on beş otuz nedir? Bunun krokisi nedir? Ciddi ilgilenen arkadaşlar bize eğer danışmak isterlerse bu arsanın hani dilenirse derlerse ki ya burada ne çıkıyor, kaç tane villa çıkıyor, her biri kaç metrekare, böyle göster, her biri kaç metrekare oturur. O zaman oraya imar durumu alıp bir taslak, bir mimar bir proje çizmeli. O bizim birimimiz var biliyorsunuz. O konuda da yardımcı oluruz. Dolayısıyla e, kanımca şimdi bu bölgede bir kilometre yakınlıkta bana göre bir fırsattır. Eğer paranız varsa samimi söylüyorum, bu fırsatı kaçırmayın derken on iki milyon T L on dönüm arsamızı şimdi drone görüntüleri de size arz etmeye çalışacağız. Uzun uzadıya sahil şeridi var. Bu e, Bozbük olarak geçiyor ama ben aklımda tutamadım. Face, Face'te yüzüme, ah ya bu şifre mifre nedir, telefona koymuşuz. Evet, Kazıklı Bucak, Muğla Milas Kazıklı Bucak olarak geçiyor ama bu hemen burası Akbük. Hemen burası Akbük. Kazıklı oysa daha uzak ama burası haritada Milas e, şema, şemada öyle geçiyor. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi on iki milyon T L'den pazarlık var. Hadi drone görüntülerine bakalım.
Evet arkadaşlar, arsamızın çevresini drone da size özetlemeye çalışıyoruz. Çok ciddi ilgilenen arkadaşlar olursa onlara ada parsel kroki şemasını paylaşırız. Bu arsadır, tarla değil, denize de bir kilometre yakınlıkta dedik. Drone'u şimdi arsanın olduğu yere çeviriyorum. Sevgili arkadaşlar bakın, bu konutların bittiği yerde üst tarafta hemen orada arsamız. on dönüm arsamız bu konutların bittiği yerde. Bu üst tarafta, bizden tarafa değil, onların bittiği yerde arsamız oradadır. on dönüm on beş otuz imarlı arsa. Şimdi dünyanın hiçbir yerinde işte bir koy on al, bir koy yüz al, öyle çok zordur. Ancak bu arsayı işi bilenler, İşin mutfağında yetişenler, benim gibi hani çekirdekten işte inşaattan şuradan bundan böyle etüt edenler iyi bilir. Bu çok karlı bir iştir arkadaşlar. Bu gerçekten hani ben yapayım satayım falan derseniz ihya edilecek bir arsadır. Pozisyon da iyi, yeri de talep gören bir yerdir. Yeri cidden talep gören bir yerdir. Böyle yola çıkmak lazım. Ama enerjisini kaybetmiş insanlar, yorgun insanlar, onlara ne versen zaten beğenmez. Her şeye bir şey derler. O yüzden enerjik, dinamik, para hırsı olan insanlar, para hırsı derken yani açgözlük anlamında değil, çalışıp bize, size, hepimize faydalı böyle iş adamlarımız varsa, üretici arkadaşlar, bu arsayı zaten benim söylememe gerek yok. Kendileri de bilir. Bu tarafa çok talep var. Bunu da özetledim. Alnım açık, yüzüm pak size söylüyorum. Ee, durum bu, talep görüyor. Arsa uygundur, kelepirdir. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.